Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar. Bugün sizlerle bir oyun videosu değil de bir tür bilgi videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere kanalımda daha çok PlayStation bir oyunları bulunuyor ve bu oyunları oynamak için de E P S X emülatörünü kullanıyorum. Ee, zaten kanalımda daha önceden E P S X emülatörünün kurulumunu göstermiştim. Bugün ise E P S X emülatöründe yaşanan bir problemi çözmek için, e, videoyu çekmiş bulunmaktayım. E, bugünkü sorunumuz, e, oyun oynarken nasıl kaydedeceğim? E, oyun oynadığım zaman kaydedemiyorum, ne yapmam lazım? Bugün onu göstereceğim arkadaşlar. E, ilk olarak ben E P S X'i sıfırdan kor-, e, kurmak istiyorum. Hem de ilk olarak kuracak arkadaşlara tekrardan rehberlik etmiş olabiliriz. E, burada videoda açıklama kısmında bir link bulunuyor arkadaşlar. Bunu tıkladığımızda E P S X emülatörünü indireceğiz. Hemen indirelim. Ee, biraz aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir link var. Click to continue to download. Bu linke tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir sayfaya geldik gördüğünüz gibi. Bununla geçmek için continue'ya tıklıyoruz. Ve, e, E P S X'e, e, e, indirme linkimiz geldi. Bunun üstüne tıkladığımız zaman bazen reklamlar çıkıyor. E, bunları kapatıyoruz. Adamlar böyle para kazanıyor işte. E, Download'a de-, tıkladığımız zaman ise e, E P S X emülatörünü indiriyoruz arkadaşlar. E, bunları artık kapatabiliriz. O indire dursun. Bu arada arkadaşlar, e, E P S X'de grafik ayarlarında, e, pluginslerde normalde P T OpenGL iki nokta yedi bulunur. E, buradan da size, e, nasıl iki nokta dokuza yükseltebileceğinizi göstereceğim. Yani daha güzel grafik, e, grafiklere sahip olacaksınız. Normalde E P S X'de bulunmuyor. Şunu da kapatalım. E, elli saniye içinde inecek arkadaşlar. Ee, biz de elli saniye bekleyelim. Zaten çok fazla bir süre değil yani, bekleriz o kadar da. Biraz zamanınızı alacağım ama. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar, sizlerden özür dilerim. Ne zaman böyle bir, e, duyuru videosu veya bilgi videosu çekmeye çalışsam böyle, e, hasta oluyorum. Neden oluyorum bilmiyorum valla. E, az kaldı, yirmi saniye gibi bir süre var. Hem de, e, önceden de söylemiştim, bilgisayarınıza PlayStation bir oyunlarını taktığınız zaman, e, yani C D halinde taktığınız zaman onları da oynayabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim tabii ki de. Yaklaşık olarak, e, iki üç saniye kaldı. Artık inecek neredeyse.
Hadi oğlum. Evet, gördüğünüz gibi indi. İndiği için buna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir WinRAR dosyası geldi. Önceki videoda da zaten WinRAR nasıl bilgisayara e, kurulur onu da göstermiştim. İki tane dosya var gördüğünüz gibi. Biz E P S X'e bir nokta dokuza tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi E P S X'imizin arayüzü burada. Şimdi bunları başka bir klasöre taşımamız gerekiyor. Ee, mesela buraya taşıyabiliriz arkadaşlar. Ben hemen bir tane dosya oluşturuyorum PlayStation bir adında. Buradan dizine çıkart dedikten sonra masa üstündeki PlayStation bir adlı klasöre çıkarıyorum. Yani bunun içindeki her şey, e, o masa üstündeki dosyanın içine gidecek. Böylelikle işimiz daha kolaylaşacak arkadaşlar. E, içine çıkarıldı, artık bunu kapayabiliriz. E, içine girdiğimizde, e, arayüzümüz karşımıza geliyor. Biz de PlayStation bir oyunlarını, e, oynamak için buna tıklıyoruz. E, tekrardan bu Wiz-, e, Wizard Guide işlemini göstereceğim size arkadaşlar. Hem de bilmeyen arkadaşlar öğrenmiş olur. Config diyoruz ve Wizard Guide diyoruz. Config diyelim. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. S C P bin bir User Recommended'a. Sonra aşağı iniyoruz. Pete's OpenGL iki nokta yedi. Ben size bunu iki nokta dokuz yapmayı da göstereceğim arkadaşlar. Hemen next diyelim. E P S X C P U Core bir nokta dokuz nokta sıfır. Sonrasında ise, e, E P S X C D R W N T slash W iki K Core bir nokta yedi nokta sıfıra tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da kontrollerimizi ayarlayabiliriz. E, zaten E P S X'e PlayStation yüklendiği zaman sizin, e, joystick'iniz türünde buraya geliyor arkadaşlar. Benimki dual analogmuş. Farklı bir türe işaretlediğiniz zaman çalışmayabilir. O yüzden, e, bilgisayar nasıl olarak ayarladıysa siz onu, e, seçin ve onu ayarlamayın arkadaşlar. Buradan da tuşlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca iki kişilikte oynandığı için mesela, e, R iki tuşunu E yaptım. Yani, e, ikinci kumandada, e, R iki tuşu E olarak ayarlandı. Yani oyunda iki kişilik oynayabiliyorsunuz. Veya başka bir joystick takarsınız. E, onunla da oynayabilirsiniz. Neyse, bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz bugün memory card arkadaşlar. E, her işlem, bütün işlemi yaptıktan sonra, e, memory card'a geliyoruz. Şimdi ise memory card ayarlarını göstereceğim. Önceden göstermiştim fakat kaydedeme durumunda ne yapacağım onu göstereceğim şimdi. İlk olarak memory kartlarımızı ayarlayalım. Select diyoruz ve, e, ilk olarak E P S X sıfır sıfır M C R'yi seçiyoruz. İkincisine ise E P S X sıfır sıfır bir M C R'yi seçiyoruz. OK diyoruz.
Ee, şimdilik bunu kapatalım. Çok bir işimiz yok. Bizim işimiz memory card'la dediğim gibi. Ee, bazen böyle e, emülatörleri indirdiği zaman memory card'ın içindeki alan dolu oluyor. Mesela bir memory card on tane oyun kaydedebiliyorsa e, o kullanıcı kendi oyunlarının kayıtlarını yüklediği için dolu olabiliyor. Ve e, o adamın oyunları yüzünden oyunlarınızı kaydedemeyebiliyorsunuz. Evet, biraz uzun bir cümle oldu ama tam iste-, demek istediğim şey bu. Peki bu E P S X'e e, emülatöründeki memory kartı nasıl kontrol ederiz? İçindeki oynamadığımız oyunları nasıl silebiliriz? Onu göstereceğim şimdi. E, size buradan linkini vereceğim zaten arkadaşlar. Dosya T C'ye yüklemiştim. Bunu indiriyoruz. Yani memory card kontrol aracını. İndiği zaman üstüne tıklıyoruz. Ve, e, masa üstündeki veya başka yere taşıdığınız E P S X klasörünün içindeki memory kartın içine bunu atıyoruz. Bu da bizim memory kartımızı kontrol etmemizi sağlıyor arkadaşlar. E, şimdi buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir hata verdi ve bunun içine giremiyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? E, şunu kapayalım hemen. Onun da linkini vereceğim. D L L hatasını gidermemiz gerekiyor. Buradan Download Zip File'a tıklıyoruz. Böylelikle en son versiyonuna tıklıyoruz ve Download'a tıklıyoruz. O D L L dosyasından memory kartın içine atacağız arkadaşlar. Yani hep böyle eksiklikleri gideriyor gibi bir şey oluyoruz. Memory kartın içine attık. Şimdi artık, e, bu arayüzün içine girebiliriz. Artık memory kartlarımızı buradan kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi memory kartımızı seçelim. üç noktaya tıklıyoruz ve ilk memory kartımıza geldik. Bu memory kart on beş tane oyun kaydedebiliyor arkadaşlar. Mesela burada yazılar varsa ve, e, siz ilk başta oynadıysanız, ya, e, burada yazılar varsa ve hiç daha önce oynamadıysanız adamın save'leridir arkadaşlar. Bunu yükleyen adamın save'leridir. Delete diyerek o oyunları silebilirsiniz. Daha sonrasında ise save as diyoruz ve sıfır sıfır M C'nin üstüne kaydediyoruz. Böylelikle memory card sıfırlanıyor ve oyunlarınızı kaydedebiliyorsunuz. Ee, bu kadar fazla konuştuktan sonra, e, memory card ayarları böyle arkadaşlar. Ee, şimdi, e, şu grafiği yükseltme işlemine geçelim. Ee, yine bu sitenin linkini vereceğim arkadaşlar. E P S X'e OpenGL, e, P T OpenGL iki nokta dokuza tıklıyoruz. Yani iki nokta yediyi iki nokta dokuz yapacağız. E P S X'e giriyoruz. E, Plugins'e, e, giriyoruz. İndirdiğimiz dosyaya tıklıyoruz. Ve, e, içindekileri plugins'in içine atıyoruz arkadaşlar. Böyle tüm çakışmalar için bunu yap dedikten sonra taşı değiştir diyoruz ve iki nokta yedi iki nokta dokuz oldu. Yani grafiklerimiz daha güzel oldu arkadaşlar. Buradan hemen gösterelim videodan. Gördüğünüz gibi iki nokta dokuz oldu.
Onun dışında, e, bilgisayara taktığınız zaman C D, Run C D ROM dediğiniz zaman da PlayStation bir diskinizden oyunu oynayabiliyorsunuz. Önceden de zaten video ayarlarını göstermiştim. Bunu bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi yapın, daha iyi olur sizin için. Ee, onun dışında bu kadar arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Bu ayarları yaptınız, hala oyunu kaydedemiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Ee, bunu yapmak, e, kolay aslında. Normal kayıttan daha kolay. Ama bunu pek tavsiye etmiyorum. Eğer kesinlikle kaydedemiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Ee, hızlı save diye bir şey var. Yani, e, save state diye bir şey var. Mesela oyunun içindesiniz ve F bir tuşuna bastınız. Oyundan çıkacaksınız. Ee, F bire bastığınız zaman oyun orada kaydoluyor. Ve oyundan çıkıyorsunuz. Oyuna girdiğiniz zaman F üç tuşuna basıyorsunuz ve kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Böylelikle hızlı save oluyor. İstediğiniz kadar save edebiliyorsunuz. Hiçbir sınırı olmuyor. Böylelikle hızlı save de yapabiliyorsunuz. Ee, onu şimdi size göstermek istiyorum. Fakat, e, ne desem şimdi kaydetmeyebilir. Aslında kaydedir, bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir kayıt programına geçtim. Ee, E P S X'e, e, bir tane oyun seçtiniz diyelim. Şimdi hızlı save'i göstereceğim. E, böyle yazılar çıkıyor. Bunları geçmek için, e, klavyede F dört tuşuna basabiliyorsunuz. Ve bu, e, istemediğiniz yazıları hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz. Hemen geçelim bunları da. F dört tuşuyla hızlı bir şekilde geçebiliyoruz çünkü. E, bir daha F dörde bastığınız zaman oyun eski hızına geri dönüyor. E, şimdi mesela bu oyun memory card kaydedebildiği için güzel bir özelliği var. E, burada işte diyor oyuna başladığınız zaman, e, memory card'ınıza kaydedilsin mi diyor. Ben de evet diyorum ve yes'e tıklıyorum. Artık memory kartımın bir kısmında, e, bu oyun kaydedildi arkadaşlar. Yani bu oyunda kesin olarak en sonda kaldığım yerden, e, oyuna devam edeceğim. Fakat, e, siz bunu yaptınız, yine oyunu kaydedemiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Şimdi onu göstereceğim. Oyun biraz ilerlesin. Ayrıca bu oyunu ileride çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir oyun çünkü. Buraları geçiyorum hemen. Çünkü bizim ana amacımız, e, neydi? Memory karttı. Bu arada oyunun adı, e, Sheep Rider arkadaşlar. Ya da Sheep Dog and Wolf da olabilir. İki tane ismi var. Şimdi buraları geçelim hemen.
Mesela ee, ne desem bu oyunda? İlk bölüm burası. Accept diyoruz arkadaşlar. F dörde basalım hemen. Hem de e, önceden öğrendiklerimizi size gösteriyorum. İstemediğimiz yerlere geçebiliyorsunuz. Şimdi mesela buradayım. E, oyunda ilerledim ben bayağı ve oyundan çıkmak istiyorum. F bir tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bastım. Şimdi de çıkacağım oyundan. Ve e, oyuna en baştan giriyor gibi farz edin beni. Öyle yapmaya çalışacağım şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi oyunun en başına geldik. F üç tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi en son kaldığımız yerdeyiz. Yani bu da hızlı save işine yarıyor arkadaşlar. Ee, bu video bu kadardı. Oyunu burada sonlandıracağım. Ee, vid-, daha doğrusu videoyu burada sonlandıracağım. Ee, beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım kafalardaki bütün soruları, e, yanıtlayabilmişimdir. Ee, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolar, bir sonraki bölümde veya videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.